Merhabalar, ben kulak burun boğaz uzmanı Doktor Mustafa Çelik. Öncelikle kendimi tanıtayım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde KBB ihtisasımı tamamladım. Çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında çalıştıktan sonra 2020 yılında Beykent Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak göreve başladım. Şu anda hem üniversitemizde hem de üniversitemizin hastanesinde aktif olarak görev yapmaktayım. Kulak, dünyamızla iletişimimizi sağlayan hem de zamana ve mekana adaptasyonumuzu sağlayan önemli bir organımızdır. Esasında vücudumuzda çok yer kaplamasa bile kulak sağlığı hayatımızın önemli bir yerini tutmaktadır. Kulak sağlığından kasıt sadece dış kulak ile ilgili olmayıp hem dış kulak, orta kulak ve iç kulak işitme yolaklarıyla ilişkili bir durumdur. Dış kulak yolundaki bu üç patoloji, orta, dış, orta ve iç kulaktaki bir bozulma, bir patoloji kulak sağlığımızı maalesef olumsuz etkilemektedir. Kulak sağlığı ile ilgili bir patoloji ortaya çıktığı zaman kişilerde öncelikle işitme ve denge ile ilgili sorunlar, semptomlar ortaya çıkmaktadır. Kulak boyut olarak düşündüğünde vücudumuza çok yer kaplamasa bile kulağın sahip olmuş olduğu fonksiyonlar çok önemli bir konuma sahiptir. En basitinden dış kulak yolundaki bir kulak kiri, tıbbi terimiyle buşon, insanların işitmesini etkileyebilmekte, insanlar bundan dolayı işitmeyle ilgili sıkıntılar yaşayabilmektedir. Sadece işitmeyle ilgili patolojilere yol açmadığı gibi özellikle kulak sağlığının korunamadığı veya kulak sağlığının sağlanamadığı bireylerde, çocuklarda özellikle daha çok çocuklar için işitme daha önemli, daha hayati bir fonksiyona sahiptir. Bu kişi çocuklarda işitmeyle ilgili bir patoloji olduğunda kekemelik, konuşmada gecikme, konuşamama, dış dünya ile uyum sağlayamama gibi durumlar ortaya çıkabilmektedir. Kulakla ilgili anatomik yapıların ve bu anatomik yapılardaki, yolaklardaki herhangi bir defekt sadece işitme ile ilgili değil, farklı birçok patolojiye, semptoma yol açmaktadır. Kulakta çınlama, tinnitus dediğimiz olay, kulakta dolgunluk, kulakta basınç hissi hissedilmesi, hem iletim tipi hem de sensörel işitme kayıpları, vertigo dediğimiz baş dönmesi en sık görülen kulakla ilgili patolojilerdir.
Kulak sağlığı özellikli bireylerde, özellikle özellikli bireylerden kastım çocuklarda, yaşlılarda, gebelerde, yeni doğanlarda diğer normal yetişkin popülasyona göre daha önemli bir fonksiyona sahiptir. Özellikle yaşlı bireylerde kulak sağlığının korunamaması veya kulak sağlığı ile ilgili patolojiler çıktığında tedavi edilmemesi durumunda yaşlılarda sosyal izolasyon dediğimiz bir durum ortaya çıkabilmektedir. Çocuklarda aynı zamanda konuşmada gecikme, kekemelik, öğrenememe, okul başarısına düşme en sık gördüğümüz semptom ve bulgulardır. İşitme esasen dış mekandaki yüksek enerjinin ses halinde kulak kepçesi, dış kulak yolu, orta kulak, iç kulaktan geçtikten sonra beyinde ilgili santral yolaklara varıp orada sesin algılanması olayıdır. İşitme yolaklarındaki herhangi bir patoloji işitme kaybıyla sonuçlanmaktadır. İşitme kayıplarını biz üçe ayırıyoruz. Bunlardan biri eğer orta kulak, dış kulak yolu ve orta kulak, dış kulak yolu daha çok olmak üzere bunlardaki herhangi bir patoloji iletim tipi işitme kayıplarına yol açarken iç kulak ve gerisindeki veya santral yollardaki herhangi bir patoloji nöral ve sensörnöral işitme kayıplarına yol açmaktadır. Her ikisinin hem iletim tipi hem de nöral işitme kayıplarının birlikte görüldüğü tipe ise mix tip diyoruz. İletim tipi işitme kayıpları daha çok çocuklarda orta kulak enfeksiyonlarına bağlı olarak, yaşlılarda veya yetişkinlerde dış kulak yolunda kirin birikmesine bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. İlerleyen yaşlarda presbiakuzis dediğimiz, yani ilerleyen yaştan kasıt 65 yaş ve üzeri orta yani iç kulak yapılarındaki özellikle kohleadaki hücrelerin fonksiyonlarının kaybına bağlı olarak da işitme, sensörnöral işitme kayıpları görülebilmektedir. Bu saydığımız işitme yolağındaki dış kulak yolu, orta kulak, iç kulak, kohlea ve beyindeki yolaklardaki herhangi bir patoloji işitme kaybıyla sonuçlanmaktadır. Dış kulak yolunda kir bulunması, dış kulak yolundaki herhangi bir anatomik varyasyon, defekt, travma, dış kulak yolu osteomları, dış kulak yolunun malign hastalıkları, kulak zarının yırtık olması, orta kulaktaki kemikçiklerin hasar görmüş olması, bu kemikçikler arasında iletim bozulması, orta kulak kemikçiklerinin kireçlenmesi ve bundan sonraki iç kulak ve santral sinir sistemini etkileyen birçok hastalıkta da işitmeyle ilgili sıkıntılar ortaya çıkabilmektedir. Bazı sistemik hastalıklarda kullanılan ilaçların yan etkisi olarak da işitme kayıpları ortaya çıkabilmektedir. Genellikle bunlar ototoksik ilaç kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan durumlardır. Mesela tüberkülozda kullanılan bazı ilaçlar, yüksek doz miktarda kullanılan ASA, bazı kullanılan antibiyotikler işitme kayıplarıyla sonuçlanabilmektedir. Kişinin herhangi bir hastalık durumunda ve hastalık olmaksızın günlük hayatında işitmesiyle ilgili bir sıkıntı hissettiği an yapması gereken yegane şey kulak burun boğaz uzmanına başvurmasıdır. İşitme kayıplarının tedavi konusuna geldiğimizde az önce saydığım bir sürü nedene bağlı olarak kişide işitme kaybı gelişebilmektedir. İşitme kaybının nedenine bağlı olarak işitme yöntemi, işitme tedavisi değişebilmektedir. Mesela en basitinden düşündüğümüzde eğer dış kulak yolunda kir olduğunda, buşon aspire edildiğinde veya buşonun dış kulak yolundan çıkartılması durumunda veya dış kulak yolunda yabancı cisim varsa onun çıkartılması durumunda kişinin işitme kaybı, akut işitme kaybı tedavi edilebilmektedir. Ancak dış kulak yolunda tümör bulunması, osteom dediğimiz kemik kaynaklı tümörler bulunması, dış kulak zarının delik olması, timpanik membran perforasyon dediğimiz durumun ortaya çıkması, kronik otitis media'da özellikle timpanik membran perforasyonları görülmektedir. Bunların görülmesi veya kemikçiklerde defekt olması, otoskleroz dediğimiz orta kulaktaki kemikçiklerin özellikle tabanın kireçlenmesi durumu veya kohlear hasara bağlı olarak ileri derecede sensörel işitme kaybı olduğu durumlarda kişi uygun kişilerde uygun cerrahi yöntemlerle tedaviler sağlanabilmektedir. Ancak her hasta, her işitme kaybı olan hasta ameliyatla maalesef tedavi edilememektedir. Uygun hastalarda cerrahi ve medikal tedavi bazen işe yararken, medikal tedaviden de kasıt özellikle ani işitme kaybını kastediyorum, tedavi edilebilir iken bazı işitme kayıpları maalesef medikal veya cerrahi tedavi edilememekte. Bunlarda sesin amplifikasyonunu arttıran işitme cihazlarının kullanılmasına fayda bulunmaktadır. Özellikle presbiakuzili hastalarda, ileri yaşlardaki hastalarda bazen de yeni tanı almış, çok ileri düzeyde olmayan, orta düzeydeki işitme kaybı olan hastalarda işitme cihazları çok iyi faydalar sağlayabilmektedir. İşitme cihazının kullanılmaması veya hastaların işitme cihazından fayda görmediğine inanması, işitme cihazının özellikle kulak arkası takılan cihazlarda hastanın estetik açıdan kaygı duyması gibi sebepler işitme cihazından faydayı bir miktar azaltmaktadır. Ancak güncel tedavi modaliteleri ele alındığında cerrahi ile tedavi edemeyeceğimiz hastalarda işitme cihazı bizim için kurtarıcı olabilmektedir. İşitme, bir bireyin toplumda yer almasını sağlayan en önemli faktörlerden biridir. Özellikle kişinin zaman ve mekana uyumu, adaptasyonunda çok önemli role sahiptir.
Hastanın eğer işitmesiyle ilgili bir patoloji olduğunda, özellikle ileri derecede işitme kaybı olduğu zaman, bu daha çok belli bir yaşın üzerinde, özellikle yaşlı 65 yaş dediğimiz geriatrik popülasyonda işitme kayıpları maalesef insanların sosyal izolasyona yol açmaktadır. Belli bir yaştan sonraki işitme kayıplarının sosyal izolasyon belki insanlar tarafından fark edilemese de ancak doğuştan var olan ileri derecede işitme kayıpları, bunlardan kastım kohlear patolojileri olan çocuklar mesela, eğer bunlardaki işitme kayıpları erken düzeyde saptanamaz ise bu çocuklarda kohlear implantasyon şansı kaçırılır ise, yani tedavi şansı kaçar ise maalesef çocuk işitemediği için konuşamayacaktır da. Konuşması olmayacaktır. Hasta sağır ve dilsiz olacaktır. Ancak iyi bir, dikkatli bir anne baba çocuğunun işitemediğini, seslere yanıt vermediğini, sağ sol yönelimleri olmadığını fark ederse erken yaşta, erken zaman, en erken sürede tespit edilen işitme kayıpları tedavi edildiğinde çok iyi yanıtlar alınabilmektedir. Çocuklarda kohlear implantasyonla birlikte çocukların okul başarısında artış, çocukların konuşma düzeyleri, konuşmalarındaki kelime sayısında artış, topluma adaptasyonu mümkün olabilmektedir. Çocuklarda kohlear implantasyon kaçırıldığı zaman tedavi seçeneği kohlear implantasyon bilindiği üzere belli yaşlarda yapılabilmektedir. Belli bir yaşın üzerinde olduğunda maalesef kohlear implantasyon şansı olamamaktadır. Böyle durumlarda maalesef çocuk sağır ve dilsiz toplumdan soyutlanmış halde yaşayabilmektedir. İnsanların, toplumun her bireyi kazanması ve her bireyin de toplumda yer alması zaruridir ki bu da gelişmiş toplumların daha refah hayat yaşamalarını mümkün kılmaktadır. Tinnitus, yani kulak çınlaması, halk adıyla bilindiği şekilde kulak çınlaması tinnitus, esasında var olmayan bir sesin insan tarafından algılanmasıdır. Bunun birçok sebebi bulunabilmektedir. Esasında biz tinnitusu, yani kulak çınlamasını ikiye ayırıyoruz. Bir objektif, yani hastanın tarif ettiği sesin hekim tarafından da algılanıyorsa, saptanabiliyorsa objektif tinnitus diyoruz. Ancak hastanın tarif etmiş olduğu anormal sesini hekim tarafından saptanamaması, yani sadece kişinin duyduğu ses söz konusuysa buna subjektif tinnitus adını veriyoruz. Genellikle kulak çınlamasıyla başvuran hastaların %90'ına yakını subjektif tinnitus nedeniyle hekime başvurmaktadır. Bunun birçok sebebi bulunabilmektedir. Tinnitus genellikle kulakla ilgili bir patoloji olduğu düşünülse de ki öyledir. Aynı zamanda birçok sistemik hastalığın da bir yansıması da olabilmektedir.
Hasta eğer uzun süreli aspirin kullanıyor ise, hastada hipertiroidi, hipotiroidi var ise, palatal miyoklonus dediğimiz nörolojik bir hastalık var ise, kişide stres, anksiyete, depresyon gibi psikoloji ve psikiyatrik bir hastalık durumu söz konusu ise tinnitus görülebilmektedir. Tinnitusla ilgili tedavi modaliteleri tabii ki farklılık göstermektedir. Kulak çınlaması, tinnitus tedavisiz değildir. Ancak her tedaviden de hastanın fayda görmesi maalesef gördüğümüz bir durumda değil. Tinnitus nedeniyle bize başvuran hastalarda öncelikle tanıya yönelik işlemler yapılmaktadır. Hastanın işitme sağlığı sorgulanmakta, işitme testleri, odyometrik testler yapılmakta. Serebellopontin açıdaki herhangi bir patoloji kulak çınlamasına sebep olduğundan dolayı bu kişilerin serebellopontin açı yani köşe tümörü açısından değerlendirilmesi gerekli olduğundan dolayı kulak MR'ları istenebilmektedir. Hastanın tabii ki başka sistemik hastalığı var mı, herhangi bir ilaç kullanıyor mu? Bunlar sorgulanarak neden ortaya konulabilmektedir. Neden ortaya konulduktan sonra etiyolojiye yönelik tedavi sağlanabilmektedir. Bilindiği üzere tıpta bir tedavi sağlanmak istiyorsak önce o hastalığa sebep olan kaynağı ortadan kaldırmaya çalışırız. Objektif tinnitusta veya subjektif tinnitusta neden bulabiliyorsak tedavisi mümkündür. Ancak neden bulamıyorsak, idiopatik olarak değerlendiriyorsak maalesef yaptığımız semptomatik tedavidir. Küratif bir tedavi söz konusu değildir maalesef. Kulak sağlığının korunması, daha doğrusu kulak sağlığının sağlanması, günlük hayatta doğru bilinen birçok yanlışı yapmayarak ufak basit modifikasyonlarla sağlayabilmekteyiz. Mesela kulak tıkanıklığı ve kaşıntı olduğu durumda kulak çöpüyle kulağımızı karıştırmazsak, yüksek sesle televizyon, radyo veya müzik dinlemezsek, uzun süreli kulaklık kullanmazsak, uzun süreli telefon görüşmeleri yapmaz isek, banyodan sonra dış kulak yolunu temizlemek veya rahatlatmak amacıyla herhangi bir cisimle karıştırmazsak aslında kulak sağlığımız için çok büyük adımlar atmış oluruz. Bunlar basit, küçük gibi şeyler gözükse de esasında kulak sağlığımızı, işitme sağlığımızı sağlayan, bizi ortaya bizden kaynaklı olabilecek nedenleri ortadan kaldırmış oluruz.
Bildiğiniz üzere kulak burun boğaz polikliniğine başvuran hastaların yaklaşık %30'u kulak kiri veya dış kulak yolunun kirlenmesi, kaşıntısı, dış kulak yoluna su kaçması gibi sebeplerle bize başvurmaktalar. Bu hastalarımızın gerekli görüldüğü durumlarda dış kulak yolundaki kirler aspiratör veya farklı tedavi yöntemleriyle tedavi edilebilmekte. Halk arasında sıklıkla doğru olduğuna inanılan ancak tıbben yanlış olan kulağımı bir kere temizlettim, alışkanlık yaptı, her 6 ayda bir kulağımı temizletmek gerekiyor gibi bir inanış maalesef doğru değil. Kulağımızı eğer gerekli olduğu durumlarda kir birikiyorsa kirin birikmesinin neden olan bir sürü neden var. İşte su kaçırmak, kulağı karıştırmak, kulağa yabancı cisim kaçması, duş havuzdan sonra işte kulağı temizlemek amacıyla yabancı cisim karıştırmak gibi bir sürü yanlıştan sonra hekime başvurduğunda hekim zarın sağlam olduğunu görmek, hastanın kulak temizliğinden sonra işitme kaybının varlığı olup olmadığını ortaya koymak için aspire etmekte veya oradaki kiri dışarı almaktadır. Bu bir alışkanlık yapmaz. Bunda herhangi bir hekimler arasında bir bias bulunmamaktadır. Bu kesin bilinen doğru bir bilgidir. İnsanların kulağın temizlenmesi alışkanlık yapmaz. Özellikle vurgulamamın sebebi halkımız bize, insanımız bize başvurduğunda biz bunu insanlarımıza anlattığımızda insanlarımız birazcık doğru mu söylüyoruz, yanlış mı söylüyoruz tereddütünde kalıyorlar. Tereddüt etmesinler, bu dediğime lütfen inansınlar. Kulak temizliği her zaman yapılmak zorunda değildir. İhtiyaç duyulduğunda uzman hekimler tarafından yapılmalıdır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kulak sağlığının korunması, dış kulak yolundaki bir kir veya dış kulak yolundaki herhangi bir patoloji var ise ortaya konulabilmesi için hastalarımıza şikayet yoksa bile, hastanın herhangi bir muzdarip olduğu bir durum olmasa bile 6 ayda bir rutin bir kulak burun boğaz muayenesini tüm insanlarımıza öneriyoruz. Sonuç olarak şöyle söylemek isterim ki kulak sağlığınız sizler ve bizler için hakikaten çok önemli ve değerli. Kulağınız bizde olsun diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.